Herkese merhabalar. Bugün hızımı alamadım. Üçüncü videomu atıyorum. bir saat on dakikalık canlı yayın yaptık. Ondan sonra kalktık bir yirmi dakikalık ne bir video attık. İki tane video, bu da üçüncüsü olsun. Bizim yüzümüz gülsün ki siz de rahat olun. Size rahat olun derken gergin durmamın herhangi bir özel sebebi yok. Konuşma tarzım, üslubum normalde sert mizaçlı olduğum için net ama gülüyoruz işte de siz de <laughs> verin oradan like'ları. <laughs> Euro dolar paritesi bir on üçün altında hocam. Amerikan doları, İngiliz sterlini başta hepsinin içinden geçiyor global piyasalarda. İçeride dolar T L'de on üç lira elli kuruşun üstünde. Hocam bir stabillik var mı? Ne görüyorsun diye bir soru sorabilirsiniz. Kendim sorayım, kendim cevaplayayım. Vallahi hocam stabillik bakış açısına göre değişir. Haftalık hareketlerden ziyade saatlik, günlük hareketlere baktığımızda bir Ocak'tan sonra trade piyasası bitti. bir Ocak itibariyle bundan sonra long, short yok, long var. Evet, e, dolar T L'de kalıcı rakamların dokuz olmayacağını, on olmayacağını, on bir olmayacağını, on iki olmayacağını, hatta on üç bile olmayacağını beyan ettik, söyledik. bir Ocak'tan bugüne geçen arada işte dokuz on günlük sürede e, dediklerimiz gerçekleşti. on üç liranın üstünde bir kalıcılık, Amerikan dolar endeksinin sert kopuş hareketleri ama göstermelik. Orada yüz beş bekliyoruz. Tabii ben bekliyorum, başkasını bilmem. E, Euro dolar paritesine bakıyorum, işte sterlin dolar paritesine bakıyorum, C A T pariteye bakıyorum. Hepsine bakıyorum. Ne görüyorum? Amerikan dolar endeksinin kopup doksan yedi üstünde bir kalıcılığa kısa pozda gelmesini öngörüyorum. Zaten Birleşik Devletler'de e, Merkez Bankası'nın Mart ayında faiz arttıracağını da fiyatladık. Brent petrol seksen dolar üstünde tutucu olacak. Dolayısıyla onun gideceği yer minimumda doksan doksan beş bandı enflasyon olarak dünyaya yağacak. Dolayısıyla Birleşik Devletler'deki faizlerin arttırılması, Mart ayının çekilmesi, hatta dört defa faiz arttıracaklarını beyan ettiler. Sıkıntı yok. Bu anlamda da doların global piyasalarda yükseleceğini, içeride de kademeli yükselişler olacağını beyan ettik. E, dedik bakış açısına göre değişir. on üç liranın altında bir kalıcılık yok. Beklentine ilk pozda on dört yirmi, on dört yirmi beş. <laughs> Biz bu, bu rakamı yirmi gün önce söylediğimizde Hakan Hoca sen dokuz liradan düşeceğini bilmiyor musun? Bu kadar müdahale geldi. Vallahi ben bilmem. Benim dolar benim kendi param değil ki. Amerika'nın parası. Emtialar da ona bağlı. Aşırı derecede enflasyon var. Enflasyonu durdurmak için faiz arttıracaklar. Niye Mart'a çektim? Powell beni mi dinliyor acaba? Hı? Bilemem.
İşte tabi burada ons altın tutanlar rahat olsunlar. Onu da söyledik, diğer videolarımıza denk gelmedilerse negatif reel faizde kalıyorlar arkadaşlar. sıfır nokta elli baz puan faiz artışı bekliyorum. Tahvil faizlerini vesaire hepsini çıkarttığın zaman dört buçuk beş negatif reel faizde. Dolayısıyla ons altındaki dik duruşu hepimiz görüyoruz. Gün içerisinde bin sekiz yüz doları gene gördü. bin yedi yüz doksan bin sekiz yüz bandında gezecek. Birleşik Devletler'de e, enflasyon verisi var. Bu çarşamba günü saat on altı otuzda dakikası saatini oraya da e, oradan gelecek rakamlardan yirmi dört saat öncesinde hareketlenmeler kırk sekiz saat öncesinde başlar dedik. Yurt dışı piyasalarda dolar endeksinde kıpırdanmalar, tahvil faizlerin bir yetmiş e, ve üstünde kalması on yıllıkların globalde doların bütün para birimlerinin içinden geçtiğini gösteriyor bize. Bunu İngiliz sterlinin üstünde ölçüyoruz. İngiliz sterlini çok soruyorsunuz arkadaşlar. İngiliz sterlini dünyada Amerikan dolarından sonra gelen en kuvvetli para birimidir. Dünyadaki tüm emtialar Birleşik Devletler'den önce İngilizlere bağlıydı. Şimdi de aslında bir şey değişmedi. Gene İngilizlere bağlı soruyorsanız. Dolayısıyla pound yani sterlinde yukarı yönlü hareketler Kanada doları ile beraber devam edecektir. Ee, nihayetinde Amerikan dolarındaki şu anki hareketlenmenin Fed'in faiz artış fiyatlaması. Orada da sıkıntı yok. İngiltere Merkez Bankası da sıfır yirmi beş arttırmıştı. Bir sıfır yirmi beş daha yapıştırır. Kanada Merkez Bankası minimumda sıfır elli, maksimumda sıfır yetmiş beş baz puan faiz artışı da beklemekteyim. Kanada doları tutanlar İngiliz sterlini tutanlardan daha rahat olsunlar. En yüksekte dediğimiz rakam sekiz liradan alınır. Şu anki rakamları da zaten uzun süredir beni takip eden kıymetli kardeşlerim pozisyonları bozmadılarsa yatırım tavsiyesi değildir. Rakamları görüyorlar. on üç mü kardeşim, on iki mi, on dört mü? Bak oradan yaz. Efendime söyleyeyim. Gram altında işte bu Amerikan dolarının global para birimleri karşısında güçlenmesiyle içeride dolar T L'de on üç liranın altında bir rakam artık sanki bana göre hayal oldu. Keşke on üç liranın hafiften altına da gelse, gene bir miktar toplansa, toplasam ama öyle bir ihtimal görmüyorum. Dolayısıyla gram T L tarafında onstaki hareketlenmeler negatif yönlü sizi fazla etkilemeyecek. Çünkü dolar T L yukarı yönlü hareketine devam edecek. on dört yirmi kısa pozda. on dört lira yirmi kuruş. Gram altın sekiz yüz lirada bir kalıcılık yapacak. Gram altında beklemiş olduğum rakamda dipte söyleyeyim. yedi yüz yetmiş yedi yüz altmış hareketleri çok düşük bir ihtimal. yedi yüz elli bile beklemiyorum. Alıma uygun seviyeler yukarıda sekiz yüz yirmi. sekiz yüz lira ve üstünde kalıcılıklar netleştiğinde sinyaller de o yönde. Gram altında ilk hareket sekiz yüz elli liradır arkadaşlar. Kısa pozda. Gram gümüşte dokuz yirmi dokuz otuz hareketlere çok Düşük bir ihtimal. Volatilliği yüksek olduğu için altın gümüş rasyosunda altın tarafında bir hareketlenme olduğu için de gram gümüşte dokuz yirmi dokuz otuz bandının gelmesi gram altında yedi yüz altmış yedi yüz yetmiş bölgesine gelmesine göre daha kuvvetli muhtemel düşüş olursa ki beklemediğim rakamlar bunlar. Alıma uygun soruyorsunuz. Ben T L'deyim, ne yapayım? Vallahi T L'de olan, vakti olan bana sormasın. Sizin vadenize bağlı. Bir sene vakti olan adam için. Aha, bakın arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılında ons altın hiçbir şeyi kazandırmadı. Ons gümüş, ons gümüş hiçbir şeyi kazandırmadı. iki bin yirmi bir yılında Birleşik Devletler'de enflasyon rakamları dörtlerdeydi. Ortalamalarda. Kademeli yükselişler kaydetti. iki bin yirmi ilk çeyrek iki idi A B D'de enflasyon rakamları. Reddit olayını bilirsiniz. kırk dolara çıktı, şey otuz dolara Allah söyletti. Bak benim beklentim de kırk dolar. otuz dolara çıktığında Birleşik Devletler'de enflasyon ikilerdeydi. üçün altındaydı. E şimdi çarşamba günü açıklanacak verilerde piyasa beklentisi yedi nokta dört ortalamada, ben biraz daha yüksek bir rakam bekliyorum. Fakat Birleşik Devletler'de faiz artışlarının Mart'a çekilmesi ama enflasyon rakamlarının yıllık bazda bakıyorum arkadaşlar. Aylık bazda beni vız gelir tırıs gider. Onlar aylık bazda bakıyorlar. Yıllık bazdakini ciddiye almıyorlar. Ben yıllık bazdakini ciddiye ala ala gram altın üç yüz doksan beşten sekiz yüze, gram gümüşü dört, dört lira doksan kuruştan karalaştığımdan beri söylüyorum. on liraya getirdim. Çok şükür. Şimdiki hedefim gram gümüşte on lira elli kuruş, gram altında da sekiz yüz yirmi sekiz yüz yirmi beş bandı. Bu hareketlenmeler Birleşik Devletler'de gelecek enflasyon rakamlarının açıklanmasından sonraki ilk bir hafta içerisinde beklediğim rakamlardır. Açıklamalar, enflasyonun yüksek gelmesi ons tutanlar için tedirginliklere neden olabilir. Ben ons tutan bir insan olsaydım, mesela diyelim Kanada'da yaşıyorum, Birleşik Devletler'de yaşıyorum, fark etmez, tedirgin olmazdım. Düşüşte alım için, ortalama yükseltmek için harika fırsat olarak görürdüm. iki bin yirmi bir yılından hem ons tarafında altının hem de ons tarafında özellikle keza gümüşün çok fazla alacağı var. Reddit olayında otuz doları gördüğünde Birleşik Devletler'de enflasyon rakamları ikilerdeydi, üçün altındaydı. Bugün yedinin üstünde çarşamba verisi artık garanti. E bu şartlarda bekleyin derim. Ons tutanlar rahat olsun. Gram tutanlar vız gelir tırıs gider. Onsta bir miktar düşüş gene söyledik. Panik yapmayın. E, dolar T L gider. Denge işi salıncak. Denge.
Rahat olun. Kafaya bir şey takmayın. Her şeyden önce sağlığınız, huzurunuz, kafanız rahat olursa, bakın kafanız rahat olursa olaylara pozitif bakarsınız. Ben hayatım boyunca gençlik evrelerimde birçok sıkıntılar yaşadım. Kendi adıma söyleyeyim. Her şeye karşı negatif ve ön yargılıydım. Ama hayatı akışına bıraktım. İnsanları olduğu gibi kabul etmeyi öğrendim. İnsanları değiştirmek yerine en güzel değişimin kendinizi değiştirmek olduğunu, olaylara daha pozitif bakmanız gerektiğini, olumsuz görmüş olduğunuz olayları fırsata çevirmeniz, değil mi? İnsan ilişkilerinde, hayatın her alanında ama her şeye ama her şeye evet demezseniz, gerektiğinde evet deyip gerektiğinde de hayır derseniz o zaman siz kralsınız. Yani diyorum ki her şeye evet demeyin. Bakın sizi güzel bitiyor. Özellikle gençler, yaşı otuz ve altında olan arkadaşlarım, otuzun üstündekiler beni anlar. Her şeye evet dersen hep kaybedersin. Ama sen belli bir işte hayat tecrübeleri şimdi her şeye evet demezsen hayır, hayır da demeyeceksin ama bak şimdi hani her şeye evet demezsen her şeye de hayır demeyeceksin. Orada dengeyi tutturup hayırların biraz dersen hayırlı olur senin için. Hayır katar sana. Evet dediklerinin kıymeti olur. Ticarette her şey. Bir kere her şeyden önce siz kendinize güvenin. Bırakın yurt dışındaki piyasalarda o olmuş, bu olmuş, şu olmuş, bu olmuş. Yaşadığın ülkede enflasyonun yıllık ortalama en iyi seyirde yirmi çıktığı bir yerde e, gram altın tabii ki bin lira olacak. Değil mi? Hiçbir şey değişmezse yüzde kırk enflasyon ortalama gelse bir sene sonra dolar on dokuzun üstüne çıkıyor, yirmi oluyor. Ya bu işler böyle. Rahat olun. Kafanıza bir şey takmayın. Yorumlardan bakıyorum. Siz de biraz içinizde karamsarlıklarınızı atmışsınız. Hafif düşüşler sadece alım fırsatı. Ons tutanlar çok fazla da tedirgin olmasın, panik de yapmasın. Herhangi bir işlem yapmayın yurt dışında veya yurt içinde bu aralar moda oldu. Onsla da işlem yapıyorlar. E dolayısıyla onsta bir miktar düşüş alım için harika bir fırsat olabilir. Belki bir alarm videosu gelebilir, fark etmez. Ama beni takip etmenize de gerek yok. Kafanızda rakamlar çıkartın. Bu seviyeye gelirse ben alırım diye. Altın öyle bir meta ki tüm tarih çağları boyunca bu mitolojik olarak gidebilirsiniz. Çok eski tarihler diyebilirsiniz. Göbekli Tepe on üç bin yıllık. Ya işte Mısır piramitleri kardeşim altı bin yedi bin yıllık. İnsanlık tarihinin yazıldığı toprakların insanlarıyız. Toprağınızı sevin. Medeniyet buralardan, bu coğrafyadan, Anadolu'dan dünyaya yayılmış, bize medeniyeti yurt dışından kimse öğretmeye kalkmasın. Bizim genlerimizde Asil bir kan var. Dolayısıyla her şeyden önce vatanınızı sevin. Bu zor günler elbet geçecektir. Fakat bu iş için de sabır gereklidir. Piyasalar dengeye oturduğunda biz altın, gümüş, işte dolar fiyatlarını değil, daha farklı konuları, ticari anlamda kar getirecek konuları da konuşabiliriz. Ee, gösterge faizimizde de sabitli duruş bekliyorum diyeyim. Siz genelde hep indirim bekliyorsunuz. Ben orada yanılıyorum. Aslında da çok yanılmadım. İşte gelen Ocak zamları görüyorsunuz. Keşke faizler az bir şey arttırılsaydı da dolar da bu seviyelerde olmasaydı. Dolar da şu saatten sonra on üç liranın üstünde bir kalıcılık. İşte bu volatillik aslında hafif gibi görünüyor ama Amerikan tarafından gelen etkilerle zaten yukarı sinyali çakmış durumda. Gram altın tarafında zaten söyledik. Gram gümüş tarafında <laughs> zaten söyledik. Söyleyeceklerimiz bunlar. Bu kaç dakikalık bir video olmuş? on üç dakikalık bir video olmuş. Kendinize iyi bakın demeden önce şu kelimemi söyleyeyim. Siz de Hakan Hoca'yı daha iyi anlayın. Neden rahat olun dedim ben size. Bunu düşünün. Gene söylüyorum. Rahat olun. Artık dünya eski dünya değil. Artık Amerikan Merkez Bankası, Kanada Merkez Bankası, Britanya tarafı, hiçbir Merkez Bankası. Dünyada hiç olmadığı kadar yüksek oranda negatif reel faiz döngüsüne girdik. Bütün dünyadaki merkez bankalarını kapsayarak konuşuyorum. En başta da Fed'i koyuyorum. Artırılacak olan faizler negatif reel faizler konusunda olumlu sert etkiler yapmayacaktır. Düzeltme, olumlu yönde hareketlerin olması için sistemin çökmesi lazım. Zaten sistemin işte sistemle ilgili beklentilerimizi de hakkında bölümünde, kanal hakkında bölümünde anlattık. Dolayısıyla beklemeye devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın.